Hepinize merhaba arkadaşlar. Marmara'nın yedinci bölümüyle karşınızdayım. Ne yaptık videomuzda hemen ufak ufak bahsedeyim size. Yan karakterlerimizin görevlerini ve biyologlarına başladık. B K'larını artık düzenli okuyacağız. Ve onun dışında bol bol artı bastık, kar ettik ve en önemlisi artı dokuz zehirimizi aldık. Ve bir diğer gelişmemiz de artı sekiz zümrüt küpeye gelen çok güzel ve elit sayılabilecek bir efsun. Şimdiden hepinize keyifli seyirler dilerim. Hadi geçelim videomuza. Şöyle kendime binek çekeceğim Nesne Market'ten. Şuradan bir on yirmi beş'e şu elli hep kuponunu aldım. Hemen şöyle bozalım. Geldik Nesne Market'e. Oyun içi alacaktım. Oyun içi çok saçma ya. beş canavar için dünyaları vermeye gerek yok. bir on yirmi beş'e aldım işte. İşimi görüyor bu benim. Bu da bineğimiz oldu. Hadi bakalım devam edelim. Geldik arkadaşlar ormana. Ormanda metin kesiyorum. Biraz metin keseceğim. Biraz eldiven düşürelim. Sonra direkt kuleye gidelim. Yeni zehirimizi aldık. Bir güzel şöyle seri bir farm yapalım. Oyun silahıyla olmuyordu biliyorsunuz. Anlatmıştım zaten. Ve devam edelim. Şu metni de bir keselim bakalım ne düşecek içinden. İnşallah bir eldiven atar bize ilk metinden. Bizi bir sevindirir. Hadi bakalım, kırdık metnimizi. Bir şey yok gibi gözüküyor. Şöyle bakalım, yok. Beceri kitabımız falan var. Tamam, ben bunları topladım. Katil metnimize başladık. Start verdik. E, bayağı bir takılacağım burada. Kızıl Orman'da metin kestim de fazla metin yoktu ya. Kesiyorlar herhalde orada. O yüzden orayı pek zorlamadım. Dedim direkt kuleye çıkayım. E, güzel bir farm yapalım. Bakalım bir üç envanter kadar dolduralım. Tekrardan size bir göstereyim bakalım. Zehirle farkı ne olacak farmın. Ama şu ana kadar bayağı seri kesiyor yani. Çok hızlı kesiyor.
Hadi bir üç envanter biriktirip gelelim. Evet arkadaşlar, olmazsa olmazımız asker atımızı alacağız. Şöyle seyisimize geldik. Tıkladık üzerine. Atımı geliştirmek istiyorum. Kabul et dedim. Ve arkadaşıma söylüyorum. O hemen kulede başlıyor. Hadi bitirip gelelim, teslim ederken size göstereyim. Geldik şöyle kuleye. Yapıyoruz görevimizi. Teslim ederken ben size göstereceğim tekrardan. Hadi bakalım, bize kolay gelsin. Görevimizi yaptık. Geldik Seyis'in yanına. Şimdi görevimizi teslim edelim. Yarın da atımızı alalım. Artık şu beladan kurtulalım. Şu at skill ne kadar önemli bir şey bir hesapta. Gerçekten onun yüzünden kule farmı yaparken çok zorlanıyor ya çar. Allah'tan ben büyülü keskinliğim. Hani büyülü surayım, dehşet var. Gerçekten çok zor ya at skill olmadan. Neyse, uzatmadan şöyle yetenek sınavı sonuçları diyelim. bir milyon yankta diyor. Yarın yanıma gel. Ben size tekrardan alırken göstereceğim. Seyisimizin yanına geldik arkadaşlar. Ne dedik? Bu at işimizi çok kolaylaştıracak. Hemen şöyle alalım atımızı. Tıkladık, ne dedik? Asker at kitabını almak istiyorum dedik. Atı geliştir dedik. Atımızı aldık. Çok güzel. Şöyle bir de kule farmımı göstereyim size. Ee, ya çok kötü bir şey ya. Hiç iyi bir farm olmadı bizim için. İki tane hava B K verdi. Başka bir şey yok. Kaç? üç tane büyülü keskinlik B K. Bir tane de fasulye verdi. Onun dışında hiçbir şey yok yani. Baktığınız zaman hiç elle tutulur bir farm olmadı ama gene burası bize bir hani iki yüzlü futbol topunu falan satarsam bir bondan. Çünkü ben çevirmiyorum bunları, direkt satıyorum. Hani bunları satarsam hepsiyle birlikte bir iki buçuk won çıkartır. Silahımızı almaya geldik. Şöyle Kıbrıslı kırk dört kardeşimden. yirmi sekiz won diyor bu silaha. yirmi bir won'unu vereceğim. yedi won'unu da kastıkça vereceğim. Kıbrıslı'ya çok teşekkür ederim bana böyle bir kolaylık yaptığı için. E, silahımız da lazım yani sağlam bir farm yapmamız için. Kuleye çıkıyoruz. Oyun silah hem yavaş kalıyor hem de S T R'si düşük. Bu kılıç da bizi çok ileriye götürecek. dörtte metini var. Hadi bakalım, bunu şöyle yirmi bir won'a aldık. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şöyle kalbimizi de atalım. Çok güzel oldu bu silahımız da. Teşekkür ettim kankam diyelim. Ya bak var ya, bu ayakkabıları basmadan duramıyorum abi. Çok ucuza koyuyorlar ya. Adam koyuyor dört yüz K'ya. Gene aldım iki envanter. on bir tane artı sekize geldi. Hadi deneyelim bakalım. Ya kar ettiriyor bu ayakkabılar. Çok temiz kar ettiriyor. Bunların kar ettirme oranı çok yüksek. yirmi otuz M veriyorsun. Alıyor, bir tane geçse bütün masrafın çıkıyor. Ama tabii geçerse. Bak geçerse. Bak şu an tamam mesela. Bütün hepsi çıktı. Zaten bunlar da yükselmiş. kırk M olmuş. yirmi yedi yirmi sekiz M'de yükselmişler onlar da.
Şuradan bir tahta, o tahta ayakkabıyı da verirse tamamdır ya bizim için. Bitleriz olayı. Hadi ver şuradan. Arada böyle yapıyor. Arada olması lazım yani. Hep de kâr edemeyiz. Hadi demircim. Verdi bak, bir tane daha aldık. Hadi şu tahtayı da ver ya. Bak şans bizden yana döndü bak. Bu şans döndü bize. Aldık temiz. Temiz, bu da altmış hem. Temiz altmış hem. Yani şehirde duruyorum, para kasıyorum bu ayakkabılarla. Öyle söyleyeyim bak. Bir tane daha. Bak bunu da atıyorum, bu da geçti mi tamamdır. Yeter. dört tane bizim için yeter. Ne yaptı? otuz beş, bir won'da bir won yetmiş M falan yaptı. Şu dört ayakkabı bize bir won yetmiş M kazandırdı. Hani maliyetini hesaplarsan da kırk M diyelim hadi. Her şeyle birlikte kırk M gitti. bir won altmış M geri geldi. bir won yirmi M kar. Tekrar bir artı basmayla karşınızdayım şu anda. Bakalım on altı tane cennet bileziğimiz var. Buradan dört tane geçerse parasını çıkartır. dört ve üstü de bizim için kârdır. Bunları artı yediye basacağım. Piyasası çok yükseldiği için bunu denemek istedim. Genelde böyle piyasa açıkları çünkü kâr ettiriyor. Bunları kovalamanız lazım. Şöyle başlayalım. İlkini attık, yaktık. Artı yedi şansı biraz düşük tabii. Bunu aldık. Ya bu direkt şu otuz beş M yani. Direkt otuz beş M aldık. İkinciyi yaktık. Şöyle devam edelim. Üçüncüyü yaktık. Hadi alalım ya. Alalım, ver bir tane. Tamam, güzel. Bak yetmiş M oldu şu anda. iki yüz yirmi dört M ile başladım ben buraya. Devam edelim. Attık, yaktık. on tane var. Buradan minimum bize bir dört tane verir ya. dört tane verirse çok tatlı bir kar olacak bizim için. Bastık. Bak şu an tamamdır. Şu an parasını çıkarttık. Yani bu kalan sekiz taneden de güzel bir oran verirse çok güzel kar ettirecek bize. Yaktı şu an. Hadi bu ev tek efsunlu. Bunu çıtırdan pahalıya satarız. Hadi. Bunu da yaktı. İki tane ver ya. İki tane ver bize yeter. Fazla bir şey istemiyoruz. Hadi oğlum. Hadi. Verdim bunu. Çok güzel. Aldık bir otuz beş M daha. Aldık bir otuz beş daha. Verdim bir tane daha. Verdin hadi. Verdin. Verdin. Bunu da aldık. Ağzımızla basıyoruz. Olmadığı yerde ağzımla basacağım beyler. Bu taktiktir. Bak. Bunu da attım ve geçti. Bu kadar. Tertemiz bir kar şurası. Şurası tertemiz bir kar oldu. Böyle açıkları mutlaka kovalayın. Çok önemli. Piyasa açıkları çok önemli. Bu da piyasanın şu anda bir açığı. Çünkü ben bunların tanesini bir M'den aldım. iki envanter kadar aldım yani. Şunlar da zaten bende vardı. Ya bunları paradan sayma. iki yüz üç yüz K. Yani çok tatlı bir kar oldu bizim için. Şehirde durduğum yerde Kar yaptım yani. Bakın arkadaşlar şöyle fiyatını da bir göstereyim. Hani sonra atıyor tutuyor sallıyor gibi olmasın. Gördüğünüz gibi tanesi bakın otuz sekiz M. Ben otuz beş dedim düz hesap bunu. otuz sekiz M şu anda tanesi. Yani bu piyasa çok güzel bir piyasa şu anda. Hani düşmezse bu da kovalanabilir yani. Güzel bir tavsiye benden size. Umarım siz de bastığınızda benim gibi güzel bir kar edebilirsiniz. Bu karları ara ara ben deniyorum. Bakıyorum piyasaya, ona göre deniyorum. Hani artı basma bu kadar çok denememin sebebi gitmesi. Çünkü gidiyor yani, koydum mu gidiyor. Kesin satılacak bir şey. E ben de böyle bir şey varken hem size güzel bir içerik sunuyorum hem de artı basmayı zaten çok sevdiğim için benim için de keyifli bir video oluyor. Yani keyif alıyorum. O yüzden size bu kadar çok artı basma gösteriyorum. Aslında bu artı basmayı gösterirken piyasayı da görmenizi sağlıyorum sizin. O yüzden benden size güzel bir tavsiye oluyor. Değerlendirin bunları diyorum. Biyoloğumuzun yanına geldik arkadaşlar. Şöyle gelelim hemen biyoloğumuzu verelim bir. Şöyle zaten özütü basmıştık. Üzgünüm dedi. Özüte rağmen geçmedi. Şöyle bir de ruh taşı okuyalım sizlerle birlikte. Şöyle. Güzel. Ruh taşımızı geçirdik. Kaç oldu? G altı oldu. Güzel. G yediye doğru gidiyor yolculuğumuz. Şimdi geçelim şamanla ninjamıza. Hem B K'larını okuyalım hem de at görevlerini yapalım. Onların da atlarını alalım. Hadi geçelim oraya. Ninjamıza geçtik arkadaşlar. Şöyle ork dişi görevimizi verelim. Çürümüş dedi. İlki en baştan yaktı bizi. Hadi devam edelim. Gidelim seyisimize, oradan atımızı alalım. Hadi atımızı alırken görüşelim tekrardan. Görevi yaptık geldik seyis arkadaşlar. Verdik görevimizi. yüz K istiyor bizden at resmi için. Yarın bunu da yüz K'yı verip alırız. Orayı da ben size tekrardan gösteririm. Hadi şimdi şamanımıza geçelim. B K, ork dişi ve at görevimi yapalım. Onları da gösterelim. Şamanımıza geçtik arkadaşlar. Şöyle B K'larımızı bir ilk önce bir okuyalım. Şöyle günlük B K'mızı yaktık. Bunu da okuyalım. Bunu da yaktık. Bir tek yansıtmayı geçirdik. Şöyle elimizdeki kötü ruhlarla okuyalım şunları bir. Biraz da kutsama okuyalım. Bakalım. Tamam. Ork dişlerimizi verelim bakalım. Bize ork dişi getir diyor. Şuraları bir hızlı geçelim. Geçtik, geçtik, geçtik. Bunlar düşük level görevleri. Hiç ellememişiz. Bir diş bulmuşsun. Güzel. Ninjamızı da yaktık. Bunu da geçirdik. Bunun da hemen bir at görevine geçelim. Atını hemen alalım. Seyisimize geldim arkadaşlar. Görevimi şöyle teslim ettim. on dört saat sonra görevimizi alacağız. Şamanımızın atını da aradan çıkarttık. Güzel. Bu bundan sonra Ninja ile şamanımıza daha fazla ağırlık vereceğiz. Unuttuğumuz bir şey vardı. O da gümüş bileziklerimiz. Biraz e, surada biriktirmiştim Zagor'da. Onda var biraz. Bir de Ninja'mızda, şamanımızdaki görevleri de yapalım. Onları da alalım, basalım.
Şöyle diyelim, gümüş bileziğimizi alalım. Hemen şamanımıza geçelim. Şamanımızdaki bilezik görevini de yapalım. Sonra Zagor'la artı basalım. Şamanımızda da yaptık görevimizi. Şöyle hemen verelim görevimizi. Teslim ettik. Gümüş bileziğimizi aldık. Hadi hemen Zagor'a geçelim. Evet, Zagor ile katlama sanatına tekrardan hoş geldiniz. Artı basmadan duramıyorum arkadaşlar. İlla artı basmam lazım. dört tane artı sekiz gümüş bileziğimiz var. Bunları atıyoruz ve kar ediyoruz. Bir tane yaktık. Tamam, bu nazar boncuğu bak. Bu yandıysa kesin geçecek. Bak şu an geçti. Şu an geçirdik. Aldık şu an. Yapma Demircim. Yapma. Ver şöyle bir tane. Bir tane daha ver bize. Hadi be, ver şunu da. Neyse güzel. Tamam. Güzel kar ettik buradan da. Yine ayaküstü bir ellem kazandık. Duramıyorum. Artı basmadan duramıyorum. Neyse beyler, bir videomuzun da sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım hep böyle karlı, hep böyle güzel içerikli videolarımız çıkar. İnanın ben çok keyif alıyorum. İnşallah siz de çok keyif alıyorsundur, alıyorsunuzdur. Güzel bir yolda ilerliyoruz. yüz seksen abone olmuşuz anlık. Yani güzel, güzel gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Teşekkür ederim hepinize tekrardan izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.